Merhaba sevgili arkadaşlar.
Bugünkü konumuz oluşumlar.
Dersi daha eğlenceli bir hale getirebilmek için buradaki karakterleri size ben canlandıracağım. Bu süreçte dersin amacı belirlenmemiş bir çıkış noktasından başlayıp sürecin nasıl gelişeceği ve nereye varacağı belirsizdir. Yani bunu siz belirleyeceksiniz. Doğru ya da yanlış kararlar da verebilirsiniz. Bu tamamen sizin senaryonuz. Hadi başlayalım.
Bebek uyuyor. Markete gitmeniz gerekti. Aniden dışarı çıktınız. Birden anahtarın olmadığını fark ettiniz. Ütüyü de prizde unuttuğunuzu anımsadınız. Ne yaparsınız? Denizdesiniz. Geminiz batmak üzere. Kayığın içinde iki kişi olduğumuzu varsayalım. İki kişinin kullanabileceği bir kayık var. Kimin kayığa bineceğine karar vermeniz gerekiyor. Sizce?
Ayı, ayı
Bir pizza ustası pizza yapıyor. Ve fırında pizzayı unuttu. Aynı zamanda da müşteriler pizza bekliyor. Ne yapmalıyız?
Volkan kumsalda düşünceli yürürken uzakta parlayan bir şey fark etti. Koşup yanına doğru gitti. Bir de ne görsün?